tenakuz bahsi İsa Kocide. Ve tenakudu. Şimdi tenakuzun tanımını vererek başlayacak. Ve ihtilaful kadiyeteyni bu iki kaziyenin farklılık arz etmesidir. Şimdi ihtilaful kadiyeteyn dediği için burada kavramlar arasındaki çelişiklik ilişkisini dışta bırakıyoruz değil mi? Bizim konumuz ne burada? Önermeler arasındaki çelişiklik ilişkisi değil mi? İhtilafın kadiyetin iki kazinin farklılık arz etmesidir. Hangi bakımdan? Bil icabi ve selbi doğu şey olumluluk ve olumsuzluk bakımından farklılık arz etmesidir. Yani biri değildir, biri de dır şeklinde gelecek önermelerimiz. Biri dır şeklinde, diğeri ise değildir şeklinde gelecek. Biri olumluysa diğeri olumsuz olacak. Aynı zamanda biri olumsuzsa diğeri olumlu olacak. Ancak şunu da şey yapmamız gerekiyor. Şu şartı da korumamız gerekiyor. Bir hayır öyle ki yaktadı ile zatihi şey tenakuzun zatı sebebiyle gereksin ne gereksin en tekune ihdahuma sadikatan bu iki önermeden birinin doğru olması ve ukhra diğerinin ise kadibeten yanlış olması yani iki kaziyenin zatı şey tenakuzun zatı gereği birinin doğru diğerinin yanlış olmasını gerektirecek şekilde ee, olumluluk ve olumsuzluk bakımından farklılık arz etmesine biz ne diyoruz? Tenakuz adını veriyoruz. Kekavlina şu sözümüzde olduğu gibi Zeydün katibun bunun çelişi yine Zeydün bir katibin değil mi? Zeydün leyse bir katibin. Şimdi buradaki örnek şahsiye bir örnek değil mi? Çünkü tek bir şahıstan bahsederek şey yapmış. Tek bir şahıstan bahsederek. Dolayısıyla burada külliyet cüzeyi taramanın anlamıyor. yok. Şahsiye yönelmelerde doğrudan öyledir ve değildir şeklinde kurduğumuz takdirde çelişik önermeyi elde etmiş oluyoruz zaten. Zeyd Katip'dir, zeyd katip değildir. Şimdi bunu söyledikten sonra diyor ki velayeti hakkı kuzalike şimdi bu şey tenakuz, tenakuz gerçekleşmez, tahakkuk etmez. Ancak illa ancak ancak şu durumda gerçekleşir. Ba'de ittifakihime bu iki önermenin, söz konusu iki önermenin ittifak etmeleri halinde, yani ortaklık arz etmeleri halinde gerçekleşir. Şimdi buradaki ittifak kelimesini aslında başka bir yerde daha görmüştük ama anlam farklıydı. Ne vardı mesela? Şartiye ittifakiye vardı değil mi? Şartiye ittifakiye. Yani ee, mukaddem ile talih arasındaki ilişkinin rastgelelik olarak kurulduğu şeyler vardı. Oradaki anlam rastgelelikti. Yani tevafukla düşünün, tevafuk kelimesiyle düşünün. Öyle rast gelmiş anlamında. Buradaki ittifak dene Ortaklık anlamında değil mi? şey yapması, ortaklık arz etmesi. Yani ikisi farklı anlamlarda. Aynı ki metinde geçse de ikisi farklı anlamlarda. Bade ittifakı hime bu iki kaziyenin müttefik olması, bir olması, aynı olması durumda gerçekleşir. Hangi durumlarda aynı olması? fil mevdu'i vel mahmuli. Konu ve yüklem bakımından aynı olması. Öyle değil mi? Konu aynı olacak ve yüklemi aynı olacak. Tamam. Başka ve zemani iki önermenin zamanı da aynı olacak. Çünkü zamanlar değiştiği takdirde iki olumsuz önerme çelişki arz etmeyebilir. İkisi de doğru olabilir pekala. Ne demiştik mesela? Ali hakimdir. Ali hakim değildir. Mesai seyahatleri içinde hakimdir. Mesai seyahatleri dışında hakim değildir anlamını kastedersek eğer burada bir şey olmadığı için, zaman farklılığı olduğu için telakuz gerçekleşmiyor değil mi? Aynı örneği mekan üzerinden düşünebilirdik. Ali mahkemede hakimdir. Markette hakim değildir. Mesela değil mi? Ne oldu? Mekan değişti. Bu dolayısıyla Ali hakimdir, Ali hakimdir ifadeleri tenakuz arz etmedi. Öyle değil mi? Ne için? Mekan değiştiği için. O halde mekan da aynı olacak. Yani Ali hakimdir, Ali hakim değildir ifadesinin birbirine tenakuz birbiriyle tenakuz arz etmesi çelişki arz etmesi için şu anlamı kastetmem gerekir. Ali mahkeme ise eğer söz konusu olan Ali mahkemede hakimdir, Ali mahkemede hakim değildir. Ancak bu şekilde tenakuzdan bahsedebiliriz. Evet. Ee, başka? başka. Vel ilafeti, izafet bakımından da bir birlik gerekiyordu değil mi? Mesela. E, ismi neydi? Berke. Belki. Berke. Mesela belki öğrencidir, belki öğrenci değildir dedik. Tamam mı? Şimdi sen üniversiteden içeri giriyorsun, öğrenci kartını gösteriyorsun. Oradaki demek ki sen öğrencisin, içeri alıyor. Tamam. Belki öğrencidir. Şimdi e, gittin İstanbul Üniversitesi'ne Öğrenci kimliğini gösterdi, içeri almadılar. Oluyor mu? Oluyor. Başka bir üniversiteye gittiğin zaman kimliğin geçerli geçerlidir nihayetinde. Ne diyorsun? İşte oraya misafir olarak geldiysen, misafir olduğunu ispatlıyorsun. İşte kimin yanında geldiysen falan. Güvenlik, sıkı bir güvenlik şeyi varsa tabii ki. E, girişi varsa. Ancak o şekilde misafir olarak giriyorsun. E peki öğrenci değil misin? Belki öğrenci değildir. Oldu şimdi o zaman. Oysa... Benim ne mi? oldu? Burada değişen ne aslında? E, mekan olarak da düşünebiliriz, başka bir şey olarak da düşünebiliriz. Aynı durumu. Bakın belki Sakarya Üniversitesi'ne izafetle, yani buranın öğrencisi olmak bakımından. Nerenin öğrencisi? Sakarya, Sakarya Üniversitesi'nin değil mi? Sakarya Üniversitesi'ne izafetle nedir? Öğrencidir. Ama İstanbul Üniversitesi'ne izafetle öğrenci değildir. Değil mi? Mesela ne oldu? İzafet değişti. O halde belki öğrencidir, belki öğrenci değildir ifadesi ne oldu? Bir çelişki arz etmedi. Çünkü izafet değişti nihayetinde. İzafet değişti, çelişki söz konusu değil. Yani burada onu şu, şunu söyleyemiyorsun. Yani nasıl olur? Beni nasıl olarak nasıl almazsınız? Beni Sakarya Üniversitesi'ne alıyorlar. İddia edemezsin değil mi? O zaman oradan öğrencisi olduğu için alıyorlar derler niyetinde. Çelişki yok yani. Adamların tavrında da bir çelişki yok niyetinde. Ee, i̇zafet değiştiği zaman da o zaman tenakuz gerçekleşmiyormuş. Peki. Ve kuvveti vel fiili kuvve fiil bakımından da gerçekleşmez. Değil mi? Kuvve fiil bakımından da gerçekleşmez. Eee Mesela şurada bir şişe içki dursun. Diyorsun ki mesela ne diyorsun? Bira olsun. Bira kafa yapar. Bira kafa yapmaz diyorsun. Mesela sarhoş eder. Bira sarhoş eder. Bira sarhoş etmez dedik mesela. Çelişki var mı? Bira sarhoş edici. Bira sarhoş edici değildir. Çelişki var mı? Var. E, bilinen bilin doğru olması gerekiyor. Fakat şunu kastetmişim yani. Bira burada durduğu müddetçe kimseyi sarhoş etmiyor. Yani bir fiil kutusunda durduğu müddetçe, şişesinde durduğu müddetçe bir fiil sarhoş edici değil dedim. Değil mi? Ee, ama bir kuve sarhoş edicidir. Bakın birinde bir fiil kastettim, diğerinde bir kuvve kastettim. Ama zikretmeden bu fiil bir kuyu, bir kuveyi biraz hasf ederek diyorum ki bir de sarhoş edicidir, bir sarhoş edici değildir. Eğer bir kuvvelik ve bir fiillik bakımından farklı bir şey kastettiysem ne oluyor ama zaman? Tenakuz olmuyor değil mi? Çünkü ikisi de doğru. Yani çünkü bira, bir bil bir sarhoş edicidir. Kutusunda da dursa bir kuyu potansiyel olarak sarhoş Fakat bir fiil kimse içmediği müddetçe, kutusunda durduğu müddetçe bir fiil nedir? Sarhoş edici değildir nihayetinde. Bir fiillik bir kuvveli farklı şekillerde. ne yaptım o zaman? Biraz sarhoş edicidir, biraz sarhoş edici değildir ifadesi. İkisi birlikte doğru oldu değil mi? Niçin? Çünkü ben şey değiştirdim. Bir kuvvelik bir fiilliği değiştirdim. bu konudaki ortaklık anlamını şeyi bozdum. Şartını bozdum yani. Bu işte şey üzerinden de söylüyoruz bunu. Kılıç üzerinden. Kılıç, kınında duran bir kılıç düşünün. Kınında duran bir kılıç. Bunun için diyorum ki kılıç kesici bu kılıç kesicidir bu kılıç kesici değildir diyorum. Şimdi çelişki var mı? Var. Ama meğer şunu kastetmişim. Bu kılıç, kınında durduğu müddetçe tabii ki. Bu kılıç e, bir kuvvet kesicidir ama bir fiil kesici değildir. Onu kastetmişim meğer. Gerçekten kınındayken bir fiil kesmez. Ama yine de kılıç olduğu için bir kuvvet kesicidir değil mi? Bir kuvvet. Şimdi bir kuvvelik ve bir bakımından farklı anlamları kastettiysem, kırında duran bir kılıç için, e, bu durumda kılıç kesicidir, kılıç kesici değildir ifadeleri arasında bir tenakoz gerçekleşmiş olmuyor. Ancak ikisinde de bir kuvvelik kastediyorsam birinden biri doğru olacak. İkisinde de bir fiillik kastediyorsam birinden biri mutlaka doğru olur. Birinden biri yanlış olur. Tamam mı? E, bu da gerekli bir e, şart e, şey için. Bir, bir sonraki örnek mesela Vel cüz, üver külli. Külliyet cüziyet bakımından da bir birlik gerekiyor. Bir parçasını kastediyorsam mesela orkide orkide beyazdır diyorum. Elimde bir orkide var. Bu orkide beyazdır diyorum. Bu orkide beyaz değildir diyorum mesela. Şimdi bunun çelişki arz etmesi için aynı parçasından kastetmem. Orkidenin çiçeğinden bahsetmem gerekiyor. Değil mi? Çiçek kısmından. Ama orkidenin yaptığını kastettiysem ikincisinde bu orkide beyazdır dedim. Orkidenin çiçeğini kastettim. Beyaz bir orkide. Doğru. Orkide beyaz değildir dedim. Orkidenin yaprağını kastettim. Ya bu da doğru. Değişen ne? Farklı parçalardan bahsediyorum aslında değil mi? Ha bu şuna da düşünebilir. Aslında farklı mevzulardan bahsediyormuşum gibi de düşünebilir aslında. Orkide dedim ama birinde orkidenin şeyini diğerinde orkidenin yaprağını kastetmişim. Bunun da mevzu da değişmiş oluyor aslında bir anlamda. Öyle düşünebilir. Ee, dolayısıyla aynı parçadan bahsetmem gerekir. Veyahut da parçalı bütünlü bir, bir şey söz konusuysa Bütünse bütünden bahsetmem gerekir yine. çelişiyimde de. Birinde bütünden diğerinde parçasından bahsedersem burada da şey olmaz. Mesela diyelim Bilal-i Habeşi siyahidir dedim mesela. Bilal-i Habeşi siyahdır dedim. Bilal-i Habeşi e, siyah, siyahidir dedim. Bunda neyi kastettim? Bütün olarak kendisini kastettim. Şey olarak bir yapı olarak hani siyahidir. Sonra Bilal-i Habeşi siyah değildir dedim mesela. Burada dişini kastettim mesela. Ne oldu? Başka bir şeyden birinde kül birinde cüz kastetmişim. Külliyet cüziyet değiştiği için burada da ortaklık bozuluyor. Külliyet cüziyet bakımı ortaklık bozuluyor. Çelişkiden bahsedemiyorum değil mi? Dolayısıyla ortak külliyet cüziyet bakımından da bir ortaklık gerekiyormuş. Başka şart bakımından da bir ortaklık gerekir. Şart bakımından aynı şartı kastetmem gerekir. Şartın değişiklik şartın şart değişikliğinin önem arz ettiği önermelerde tabii ki geçerli bu. Az önceki şey için düşünelim yine. Orkide Orkide beyazdır dedim. Orkide beyaz değildir dedim mesela. Mer ikincisi de şunu kastetmişim. Kap karanlık bir odada, zifiri karanlık bir odada orkide beyaz değildir. Doğru mu? Evet. Doğru çünkü renkler nihayetinde ışıkla var olan şeyler değil mi? Işık yoksa renk yok. Öyle değil mi? Evet. Işığı kaldır renk yok. Hiçbir renk yok. Işıklar yani renk de, renkle de kayın. Dolayısıyla ışığı tamamen kaldırdığım takdirde orkidenin beyazlığı falan da kalmıyor ortada. Şimdi birincisinde orkide beyazdır. Işık şartlarında, normal, normal ışık şartlarında gün ışığında beyazdır. Ama zifiri karanlıkta beyaz değildir. Ne yaptım? Şartı değiştirdim değil mi? Yani şartı değiştirerek e, zikredersem orkide beyazdır, orkide beyaz değildir bizden iki tane çelişik gibi görünen ifadeyi ne yapmış olurum? Arada bir çelişki kurmuş olmayız. Çünkü şart farklı. Şartla da birlik gerekiyor. Aynı şartlarda. İki kaziyenin aynı şartlarda olması gerekiyor. Tamam mı? Piyanecik şey misin? Yok ama onun da mekanla hani ışık Ha. Mekanın şartları değişiyor aslında. Mekan değişmiyor da. Hani ışığı kapattım. Aynı mekanda durabilir çünkü. Mekan değişmediğini fazla edebilirim. Ama şartları değiştiriyorum. Tamam mı? Şartları değiştirebiliyorum peki bu şekilde. Eee. Evet. Bu da böyle. Zaten okuduk bu kısmını. Tamam. Şimdi bu duruma, bu durumda bu durumda arkadaşlar eee mucibe bey külliyenin çelişiği nasıl alınabilir? Nasıldı? mucibe bey külliyeyi mucibe bey olarak alamıyorduk değil mi? mucibe bey külliyeyi mucibe bey olarak alamıyorduk. Çünkü ikisi de yanlış olabiliyordu mucibe bey külliyelerin. Birinden birinin doğru olması gerektiği için mucibe bey külliyeyi ancak mucibe-i olarak alabiliyorduk. Mucibe-i cüz'üyeyi de aynı şekilde mucibe-i olarak alıyorsun. Tamam. Burada da sorun yok. Salibe-i külliyeyi nasıl alıyorduk? Özür dilerim. Şey, mucibe mucibe külliyeyi Mucibe külliyi, salim cüzüye tamam. Doğru. Ee, salibe külliye ise salibe cüzüye olarak. Zaten ters, tersini düşündüğümüzde yine tersine gideceğiz değil mi? Mucibe cüzüye ise o zaman salibe külliye. Hem, hem olumluluk olumsuzluğu değiştireceğiz hem de neyi değiştireceğiz? Hem aynı zamanda külliyet cüzüyeti değiştireceğiz değil mi? İkisi de değiştirmemiz gerekiyor mucibe mucibetil külliyeti buna göre şey burada şey netice bir anlamda. mucibe mucibetil külliyeti mucibe külliyenin yani tümel olumlu önermenin çelişiği, çelişiği, nakizi inneme ancak hiye salibetul cüziyeti nedir? Salibeyi cüziyedir. Yani bazıları değildir şeklinde olacak değil mi? Bazıları değildir. Bütün insanlar canlıdır dersem bazı insanlar canlı değildir demem gerekir. Bunun çelişiğini almamışım. <laughs> <laughs> Ke kavline külli insanin hayvanın bütün insanlar canlıdır sözümüzde olduğu gibi. Bunun çelişiğine badul insani neyse bir hayvanın bazı insanlar canlı değildir. O halde Salih cüziye tarafından baktığımızda da bunun çelişiği ne olmuş oluyor? Mucibe-i külliye değil mi? Yani karşılıklı nihayetinde bu ilişki. Mucibe-i külliyenin çelişiği Salih cüziye, salibe cüziye'nin çelişiği Mucibe-i Bunlar birbirinin çelişiği. Ve nakidu salibetil külliyeti salibeyi külliyenin çelişeğini peki hiçbir şeklindeki ifadenin çelişiği bazıdır. Değil mi? Hiçbiri böyle değildir ifadesinin bazı böyledir gibisinden gelecek. La şey eminel insani bir hayvanın hiçbir insan canlı değildir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. O halde bunun çelişiği doğru olacak. Nedir o? Ve bazı insani e, hayvanın bazı insanlar canlıdır şeklinde olacak. Tamam mı? Ne oldu o zaman? Hem olumlu olumsuzluk bakımından hem doğruluk yanlışlık bakımından hem de külliyet cüziyet bakımından farklılık gerekiyormuş değil mi? Ama asıl olan nedir? Doğruluk yanlış bakımından farklılık. Peki. Diğerleri de onu sağlamak için var zaten. Şimdi bunu söyledikten sonra bir şey daha ekliyor. Diyor ki vel mahsuratu mahsuralar. Nedir ne demek, nedir mahsura? Hmm. Yani külli ya da cüz'i ifadeler. Yani şahsiye olmayan, hasır ifadesi içeren, nicelenen, nicelenmiş, belli şekilde nicelenmiş ama şöyle e, edat alarak nicelenmiş. Yani şahsiye olmayacak, tek bir şahıstan bahsetmeyecek, iki mühmel olmayacak değil mi? Mühmel de olmayacak. E, yani ya külli ya cüz'i kalıyor zaten bu durumda. Külli ve cüz'i önermeler kalıyor. Şimdi önermemiz külli ya da cüz'i ise bu durumda vel mahsurat la yetahakkaku tenakuzu eee beynehuma mahsura önermelerde iki kazıyı arasında beynehuma iki kaziye arasında tenakuz gerçekleşmez, tahakkuk etmez. İlla ancak şundan sonra gerçekleşir. Ba'de ihtilafihima fil külliyeti vel cüz ve cüz'iyeti o iki önermenin külliyet ve cüz'iyet bakımından yani külli önerme cüz'i önerme olması bakımından farklılık arz etmesi halinde ancak tenakuz gerçekleşir. Ee, şimdi burada şeyle karışmasın. Hani şart bir taraftan kül birliği gerekiyor demiştik aslında değil mi? Orada başka bir şeydi. Orada konunun bir kısmından bahsetmek ya da bütününden bahsetmek söz konusuydu. Hani konunun bir parçası ya da konunun bütünü olarak almıştık. Oradaki şart birliği olarak, oradaki kül şeyini. Burada da önermenin külli ya da düzü olması söz konusu değil mi? Birbirine farklı şeyler karışmasın. Önermenin mutlaka külli ise cüz'i, cüz ise külli olması gerekiyor. Niçin? Çünkü ancak bu şekilde biz doğruluk yanlışlık arasındaki tenakuzu gerçekleştirebiliyoruz. Bunu gerçekleştiremediğimiz için biz külliyet cüziyet bakımından bir farklılık arıyoruz. Niçin böyle? Çünkü diyenler külli yeteğini, çünkü iki tane külli önerme, iki tane külli önerme kat tekdibeni, ne demek kat tekdiben? Yanlış olabilir. olabilir. Kat burada ne anlam veriyor? İhtimal anlamı veriyor değil mi? Mazi olsaydı kesinlik, kesinlik anlam verecekti. Burada ihtimal anlamı veriyor. Ee, i̇ki külli önerme ikisi birlikte yanlış olabilir pekala. Nasıl? Ke kavlina külli insanın katibun ve şey eminel insanı bir katibdir. Bütün insanlar katiptir. Doğru mu? Yanlış. Hiç, yani bütün insanlar katip değil. Hiçbir insan katip değildir ifadesi yanlış mı? Bu da yanlış. Çünkü bazı katipler var aramızda. insanlar olarak. Ne oldu o zaman? Ee, i̇kisi de yanlış oldu. Yani iki tane külli önerme yanlış oluyor. Olabiliyormuş demek. İki tane külli yanlış olabildiği için düz En azından birisi cüzi olsun ki tenakuz gerçekleşsin. Birinden birini cüzi alalım bakalım. Yani bir, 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 mesela birincisi yanlış değil mi? Birincisi yanlış. İkincisini cüzi alalım. Doğru çıkacak mı? Bazı, Bazı insanlar katip değildir. Doğru mu? Doğru. doğru değil mi? Birincisini doğru olarak çevirelim. Mesela birincisi... E, bazı, bazı e insanlar katiptir bazı de aldık. Onun Hiçbir insan katip değil değil mi? Hiçbir insan katip değil dediğimizde birisi, birisi, birisi doğru diğeri yanlış oluyor. Tamam. Bunu sağlamak istiyoruz zaten değil mi? Biri doğruysa diğeri yanlış olacak. Biri yanlışsa diğeri doğru olacak. Bunu sağlamaya çalışıyoruz zaten. Ee, aynı şekilde vel cüz'i ve iki cüz'i yönelmede bazen iki cüz'i yönelmede Bazen doğru olabiliyor. Bazen doğru olabiliyor. İkisi doğru olabildiği için ne diyoruz zaman? Birinden biri şey olsun ki, külli olsun ki biri de yanlış olabilsin doğru önermeden. Cüz'i, cüzi doğru bir önermenin çelişiği olarak. Vel yeteyni fattas Çünkü bazen iki cüz'i önerme ikisi birlikte doğru olabilir. Kekavlina şu sözümüzde olduğu gibi Bazı insanlar katiptir. Doğru mu? Doğru. Ve bazı insan ise bir katibin bazı insanlar katip değildir. Doğru mu? Doğru. İkisi de doğru oldu. Ama olumlu olumsuzluk başka. Değil mi? Olumlu olumsuzluk değişmesi yetmiyormuş demek ki. Bunu e, bunun sağlanması için külliyet cüziyetin de değişmesi gerekiyormuş. İki cüzi önerme doğru olabildiği için. Oysa bizim aradığımız ne? Biri doğruysa biri mutlaka yanlış olacak. Biri yanlışsa diğeri mutlaka doğru olacak. Bunu arıyoruz. Peki. El-Aksu e, ee, aks ise hüve nedir? En yusayyar mevdu'u konuyu ne yapmak? Mahmulen. Konuyu mahmule dönüştürmek. Konuyu mahmule dönüştürmek. Yani konuyu yükleme dönüştürmek. Vel mahmulu mevdu'an e, mahmulü de konuya dönüşürmek. Yani yüklemi de konuya dönüşürmek. Yani konu ile yüklemin yer değiştirmesi kısacası. Ancak şu ancak şu sağlanacak, şu korunacak elbette. Ma baqa selbi vel icabi. Olumluluk ve olumsuzluk e, olduğu gibi kalmak kaydıyla bir halihi olduğu gibi olduğu hal üzere kalmak kaydıyla başka ve tasdiki ve tekzibi Doğruluk ve yanlışlık da aynı şekilde bir halihi olduğu hal üzere kalmak kaydıyla. Yani doğruluk ve yanlışlık durumunu koruyarak aynı zamanda olumluluk ve olumsuzluk durumlarını koruyarak ne yapmamız bizim? Konuyu yüklem, yüklemi konu yapmamız. A, B B, A'dır şeklinde çevirmemiz. Peki. Peki bu iki şartı sağlayarak nasıl yapabiliyoruz biz? Mucibe-i külliyeyi diyelim ki hem olumluysa olumlu, doğruysa doğru şekilde koruyabilmek için, koruyarak aksedilebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Mucibe küleyi nasıl çevirebiliyoruz? Mucibe cüziye. Cüz Tabii ki burada şey dikkat etmemiz gereken şey, mucibe ise zaten mucibe. Orası değişmeyecek ki. Zaten korumamız gereken şeylerden birisi bu değil mi? Mucibe ise mucibe zaten. Onun için biz burada neye bakacağız? Külli olarak mı çevirelim, cüzi olarak mı çevirelim? Aradığımız şey bu. Ben mucibetül külli yapıyorum. Mucibe-i külliye, Düşünelim. Bütün insanlar canlıdır. Bütün insanlar canlıdır. La tenaküsü külli yeten. Külli olarak aksettirilmez. Yani külli olarak döndürülmez. Külli olarak döndürülmez. Bu da ayrıca mucibe külliye demesine gerek yok. Çünkü mucibesi mucibe zaten. Onu de, demesine gerek yok. Sadece külliye demesi yetiyor. Külli olarak aksettirilmez. Niçin? Çünkü yastuku kavluna. Mesela şu sözümüz doğrudur. Küllü insanın hayvan, bütün insanlar canlıdır. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu canlı insandıra çevirelim bakalım. Ve la Ve Ancak şu doğru değildir. Küllü hayvanın insanın, Bütün canlılar insandır ifadesi doğru mu? Bütün canlı ifadesi yanlış. Demek ki külli olarak çevirdiğimiz takdirde yanlış netice çıkabiliyormuş. Yanlış bir şey çıkabiliyormuş. Oysa biz doğruysa doğru olarak kalmak durumundaydı. Biz burada tenakuz işlemiyoruz çünkü aksi işliyoruz doğru, doğru olmak olarak kalmak durumunda. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Bazı hayvani insanı dememiz gerekiyor değil mi? Evet. E, Bel tenaküsü cüz'iyeten bilakis bilakis cüz'i olarak aksettirilir. Cüz'i olarak döndürülür. E, Çünkü kulna çünkü biz şöyle dediğimizde külle insanın hayvanın bütün canlılar bütün insanlar canlıdır dediğimizde yastuku kavluna şu sözümüz doğru olur. Bazı hayvani insanın bazı canlılar insandır sözümüz doğru olabilir burada. Dedikten sonra bir gerekçe çıkıyor aslında burada. Diyor ki eee feinna zira şey yani mevsufen bil insani vel hayvani. Biz insanlık ve canlılıkla nitelenmiş bir şey gördüğümüzde herhangi bir şey. Baktık bunda canlılık özelliği var, insanlık özelliği var. Bunu gördüğümüzde ne olur o zaman? Şunu biliriz ki feykûnü bâdül <bagdul> hayvani insani. En azından şunu bilsene. Demek ki bazı canlılar insanmış. Yani bazı canlı ve insan şeridi, fertleri aynı, aynıymış demek ki. Bunu böyle görmüş oluruz. Feykûnü <feykunu> bâdül <bagdul> hayvani insani en azından bazı canlıların insan olduğunu biliriz buradan hareketle. Burada gerekçeye benzer bir şey zikrediyor. Çok da mühim değil. Zaten anlaşılır bir şey nihayetinde. Gerekçe zikretmesine aslında çok da ihtiyaç yok. Vel mucibetül cüz'iye peki? Mucibe cüz'iye nasıl aksettirilir? Mucibe cüz'iye aynı şekilde mucibe cüz'iye olarak döndürülebiliyordu. Vel mucibetül cüz'iye eydan mucibe cüz'iye de aynı şekilde tenakisu Döndürülür. Döndürülür. Ne olarak? E, cüz'i yeten cüz'i olarak. Cüz'i olarak. Zaten mucibe demesine gerek yok. Mucibe ise zaten mucibe kalacak. Cüz'i olarak döndürülür. Niçin? Bir her değil, hoceti bu delil sebebiyle. Peki. Ne kaldı şimdi? Salibi külliye kaldı. Salibi düzüye kaldı. Değil mi? Ve salibetül külliyetu. Salibeyi külliye ise. Salibeyi külliye. Tenakisu külliyeten. Külliye olarak döndürülür. Ve salibetül külliyetu. Tenakisu külliyeten. Salibeyi külliye. Külliye olarak döndürülür. Niçin bu? Düşünelim. Hiçbir, hiçbir salibeyi külliye ne demek? Hiçbir A, B değildir demek değil mi? Hiçbir A, B değildirse hiçbir B de A değildir. Bu anlaşılır bir şey değil mi nihayetinde? Çünkü bir kavramı birer kavramdan tamamen şey yapıyorsun, ayrı ki Hiçbir A B değildir diyorsun. Değil mi? Hiçbir Müslüman kafir değildir diyorsun mesela. İki tane mütebain küme. Dolayısıyla hiçbir kafir de Müslüman değildir anlamına gelir bu aynı zamanda. Diğer değişildiğimizde de salibi külli o zaman nasıl aksettiriliyormuş? Salibi külli olarak değil mi? Tümel olumsuz olarak aksettiriliyor. Ve derlike Beyyünün bir nefsi. Iyi. Bu kendinden açık diyor. Bunun için ayrıca bir izah zikretmeme gerek yok. Hiçbir A, B değildir. Hiçbir B, A değildir. Zaten çok kolaylıkla söylenebilir. Bu sebepten buna bir izah getirme ihtiyacı hissetmiyor diye diyor ki ve der ki beyyünün bir nefsi. Iyi. Bu kendinde açıktır zaten. Fe Çünkü idâ sadaka la şey eminel insan bi hacerin. Çünkü biz hiçbir insan taş değildir sözümüz doğru olduğunda bizim. Aynı şekilde sadaka La şey eminel haceri bir insanın hiçbir taşta insan değildir sözümüz yine doğru olur mecburen. Peki ne kaldı şimdi? Salibi cüziye kaldı. Şimdi salibi cüziyenin döndürülmesi nasıl yapılıyor? Olmuyor. Yok, yok. olmuyor. Çünkü istisnası olsa da bütün örneklerde bütün örneklerde geçerli bir şey kuramıyoruz değil mi? Bütün örneklerde geçerli olmuyor hiçbir şekilde. E, sal, şey, aksini kurmak. Ee, zaten iki tane ihtimal var. İki ihtimalde şey yapmıyorsa, bütün örnekleri uymuyorsa yapacak bir şey yok. Ve salibetül yetü, salibe cüziye ise, şimdi bir kere salibe ise salibe kalacak. Bunu değiştiremeyiz. Çünkü kuralımız bizim değil mi bu? Salibe ise salibe kalacak. Çünkü neydi? Olumlu olumsuz aynı kalacaktı. Bir kere olumsuzsa olumsuz kalacak. Tamam. O halde olumlu olarak çevirebiliyor muyuz? Bakalım. Herhangi bir salibe cüziye ifadeyi. Ve salibetül cüziyetü la aksa leha. Bunun aksi yoktur. Lüzümen lüzumen burada e, lüzumen aslında şöyle bir anlam katıyor burada. Bütün örneklerinde geçerli bir anlamı yoktur. Yani mutlaka bütün örneklerinde e, geçerli olması lazım gelen bir şeyi yoktur. Durum yoktur bunda. E, bunun aksi yapılmaz. Feinlehu çünkü Yesduku bazı hayvan değilse bir insan. Hadi deneyelim bakalım. Bazı canlılar insan değildir dedik. Bunu çevirmeye çalışalım. İnsanla canlı yerde değişeceğiz bir kere. Bir ve olumsuzu aynı kalacak. İnsanlar, insan canlı değil ifadesini kuracağız bakalım. Zaten iki ihtimal var değil mi? Ya külleyi kuracağız ya cüz'i kuracağız. Salibe külliyi, salibeyi mucibeyi değiştiremiyoruz. Çünkü salibe ise salibe olarak kalmak durumunda. Ya külliye kuracağız ya cüz'iye kuracağız. Ha, bazı insanlar canlı değildir diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Çünkü canlılık gittiği zaman insanlık gidiyor. O zaman insan demiyoruz işte ona. Canlılık yoksa insan demiyoruz çünkü. insan i̇nsan kabul etmediğimiz için mükellef kabul etmiyoruz çünkü nihayetinde. Ondan her şey kalkıyor. Cesetten ibaret kalıyor. Peki e, bütün insanlar can, hiçbir insan canlı değildir diyebiliyor muyuz? Bunu zaten söyleyemeyiz nihayetinde. Dolayısıyla ne diyoruz o zaman? Salibi cüziye aksettirilmez diyoruz değil mi? Salibi cüziyenin döndürülmesi yapılmaz. Bunun döndürülmesi yok. Ve aksuhu diyor zaten. Bunun hiçbir şekilde aksi doğru olmaz demiş oluyoruz. Bu da arkadaşlar aks, aks bahsiydi. Ve ahiru davana enilhamdülillah.